Merhaba sevgili öğrencimiz. Cenap Düzgün Koleji olarak uzaktan eğitimle ilgili bu geçici süreci siz değerli öğrencilerimize en faydalı olacak şekilde değerlendireceğiz. Eğitimin devamlılığı esas olduğundan mutlaka canlı derslere zamanında giriniz. Şimdi sizlere canlı derslere nasıl girileceğini anlatacağız. Arkadaşınızın kullanıcı adı ve şifresiyle K on iki Net mobil uygulamasına giriyorum. Öğrenci girişinde bu ekran sizi karşılayacak. Altta ajanda işareti şeklinde derslerimiz var. Dersler alanına girdik alttan. Pazartesi günü bu ekran sizi karşılayacak dersler ekranında. Üçüncü derste Türk Dili Edebiyatı dersine gireceğim. Canlı ders Türk Dili Edebiyatı alanına tıklıyorum. Altta oturum linki var. Oraya tıkladım. Yine oturum linki çıkacak. Tekrar tıklıyorum. Microsoft Teams uygulamasını soruyor. Bunu cihazınıza indirmiş olmanız lazım. Ee, uygulama marketlerden indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Şimdi buraya geldiğimiz zaman oturum aç ve katıl, toplantıya katılın seçenekleri var. Biz oturum aç ve katıl seçeneğine tıklayacağız. Size göndereceğimiz şifrelerle ve kullanıcı adlarıyla buraya giriş yapacaksınız. Oturum aç diyorum. İlk girişte parolanızı değiştirmenizi isteyebilirler. Parolanızı değiştirip giriş yapmanız gerekecektir. Oturum açın seçeneğine tıklıyorum. Şimdilik atla gerekli olana kadar on dört günlüğüne diyebilirsiniz. Orayı tıkladım. Oturum açılıyor ve şurada nasıl kullanacağınıza dair kısa kısa notlar var. Bunları okuyabilirsiniz değerlendirmek anlamında. Bu ekrana geldiğiniz zaman altta şimdi katıl seçeneği var. Buraya tıklıyoruz ve canlı dersimize şu an giriş yapacak uygulama. Evet, şu an öğrencimiz Türk Dili Edebiyatı dersine giriş yaptı ve öğretmenimizin derse öğrencimizi kabul etmesi gerekiyor. Kabul ettikten sonra toplantıya giriş yapıyoruz. Altta kamera işareti var, mikrofon işareti var. Bunlar şu an kapalı konumda. Tıkladığımız zaman açılacak. Öğretmeninizin talimatı doğrusunda, doğrultusunda açacaksınız kameranızı ve mikrofonunuzu. Yukarıda e, mesaj işareti var. Oraya tıkladığımız zaman toplantıya dair öğretmeninize bir şey yazacaksanız e, dersle ilgili buradan yazabilirsiniz, iletebilirsiniz.
Hemen üst bölümde kişiler işareti var. Artı şeklinde oraya tıklıyoruz ve burada katılımcılar görünecektir. Diğer arkadaşlarınız görünecek. Giriş işlemi kısaca bu şekilde. Derslerinize mutlaka zamanında girin. Şimdiden iyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere.